Kore'de mi bir arkadaş oradan geldiydi. E, oraya çalışmaya gittiğinde, geri döndüğünde böyle masa başı çalışanlar oturuyormuş belli saatlerde, belli aralıklarda herkes diyor ayağa kalkıyor birden diyor. Başlıyor on beş dakika diyor hareket etmeye, spor yapmaya, oturdu, durduğu yerde. Yani illa spor salonuna gitmek, tabii ki iş yoğunluğu, e, çok fazla yoğun çalışıyoruz zaten hepimiz.
Hı hı.
E, belki gidemeyebiliriz ama illa spor salonuna gitmek değil. Yani çalıştığın yerden de çalışabilir, spor yapabilir.
Yani e, masa başı işi yapanlar bile çok kısa bir vaktini ayırıp hareket etmeliler diyorsunuz.
Belli aralıklarla aynen. Tabii tabii tabii. Aynen on beş dakikalık yirmi dakika hareket etmeli. Mutlaka hareket etmeli. Spor yapmalı.
Evet hocam, var mı buradan son olarak Denizlilere, vatandaşlara bir mesajınız olacak mı?
Son olarak şunu söyleyebilirim. Bel fıtığı ya da boyun fıtığı. İnsanlar bel e, fıtığından ya da boyun fıtığından korkmamalı. Bel fıtığı, boyun fıtığı tespit edildiyse mutlaka erken dönemde, burada hani tekrar şunu söyleyeyim, erken teşhis her zaman hayat kurtarır. Tüm hastalıklarda öyle. Bunda da öyle. Belde de boyunda da. O yüzden insanlara şunu sesleniyorum. Yani boyun fıtığınız, bel fıtığınız varsa, ilaçla geçmiyorsa, istirahatle geçmiyorsa ya da fizik tedavi gördüğünüz rahatlamıyorsanız mutlaka bir beyin cerrahisine uğrayın. Bizim e, cerrahi hastanemiz bu konuda bayağı e, komplike bir hasta, hı hı. bayağı e, hastane. E, imkanlarımız da çok fazla. Burada biz tamamen radyofrekansla ya da endoskopik diskektomiyle, yani tamamen lokal anesteziyle hiç uyutmadan yirmi dakikada otuz dakikada bu hasta eğer fıtığı patlamadıysa, güç kaybı yoksa erken dönemde on beş yirmi dakikada fıtıklarından kurtulabilir ve hayatına kaldığı yerden devam edebilir.